Ay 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 ay. Selam aleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün büyük gün. Bugün Mehmet Uğur'un hesabının içinden geçiyoruz. Tamam mı? Aradım ben ne yapıyorsun ile hal hatır sordum. Dedim Memo ben hesap yok bende dedim. Yusuf abi hesaba girmiş. Takılı dedim bir biraz kendime oyun oynayayım. Hem dedim hesabına gireyim bir iki el oyun oynayayım. Sonra dedim hesabın içinden bir geçeyim sonra <laughs> çıkayım. Memo hesaba girdim mi bana küfür etsin. Hayırsız biri mi? Neyse oyunda görüşürüz gençler. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Adam.
Allah'ım yukarı 1.50.
Selam aleyküm. Alo.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz gencolar? Durumunuz nasıl?
İyidir.
Niye? Benim de hiç iyi değil. Ananı avradını geçtik la. Neyse bu sera atla. Oyun niye bu kadar dondu? Oğlum ben normalde fisker usay dedim. Aha adamlar geliyor bura. Gelin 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 oğlum gelin. Kaşmerler. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Barbaros hayretine. Potifar'ın elbisesi üstümüzde. Rararari, rararari. Bak şimdi hemen nasıl ölünür izleyin. Oyunda sanki gereksiz bir kasma var ya. Vallahi. Oyunda kasma var birimin ya. Ulan hani kablo? Abi oyun niye donuyor böyle ya? Vay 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 vay. Aa burada bu varmış. Ben niye bu ne sestir? Anladım anladım anladım. Abi oyun niye böyle donuyor ya? Bende mi sorun var ben anlamadım ki. Tüh. Birini iflak ettik. Hemen bunu ta buraya. Ya hak. Ananı avradını. Kaçın. Jaguar. Yine öldüremedik ya. Abi bu oyun niye bile kasıyor ya? Bak benim gizlice bu inlerine girip şey almam lazım ya. Canlanma kartı. Dur hemen yapalım onu. Abi bu oyun niye donuyor ya? İnşallah kayıtta bir problem yoktur ya. Neyse uzimizi alak elimize. Hoppa!
Daha da oğlum kartımı ver. Ben kartımı aldım. Ay. Bunu tak buraya. Pompik mermisini at. Aho aho aho. İnşallah öldürmezler beni ya. Ananı avradını. Kur'an geldiler. Gelin oğlum gelin. Oğlum. Vur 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 vur. Şagarun. Magarun. <laughs> Ben de daymalı. Aho arkada var. Cafer bez getir. Su gibi oldum yine. Öleceksin artık oğlum. Allah belanı vermesin ya. Onu da dedim ya. Su gibi oldum. İntikam soğuk yenen bir yemekte gencolar. Hep evet hemen aşağıya atlıyoruz. Rahat ol. Lan bak rahattan bak. Hatta power plant'a atlıyorum. Kado senin etine butuna sen girmişsen oğlum. 4'e 1 oyun oynuyorsan. Ama yine iyi oynadı. Hop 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 hop. Oğlum adam yok la. Ben niye buraya atladım ki arkadaş? Vallahi billahi ya. İşte. Vallahi her yerim ter oldu. Yemin ederim her yerim ter oldu. İşin yok adam bul. Vallahi işin yok adam bul. Memo bak ben sana hesabını başlarına getireceğim. Bir oyun bitsin. Hoppa! Ay, işte neler gelsin. Ses mi aldım oğlum ben burada? Bak ben bileyim. Benim de hayatta yanılmam. Botmuş la. Su gibi oldum ya. Vallahi su gibi oldum ya. Pervaneyi takayım ya. Allah billah ya. Arkadaş.
Ağzına pardon, ne diyorsun ya? Böyle de oynadım mı? Tamamdır. Neyse. Gel böyle hop bunu da böyle. Aa me dur. Yapış bir buna. Lan nerede oğlum bu adamlar ya? Abi bile dümdüz gidiyor. Tamam mesele iyi. Bunu bırak, bunu at. Oğlum adam yok. Ya benim ne işim var oyunda ya? Aha geldi. Valla arkadan gelecek. Sıçtık. Bir ufak sıçtık. Oğlum kaçın kuralsınız lan? Valla o arkamızdaki bizi burada bir yerde öldürecek de. Ama nerede? Abi pusarım ben. Ölümüne pusarım. Kafayı çıkar. Kafayı çıkar. Çıkarmazsınız. Çıkartı. Ananı avradını ya. Arkadan beni ya. Öf. Olur öyle vakalar. Türk polisi yakalar. Neyse devam et. Çık buradan. Bu geldi. Şimdi önce ne yapmamız lazım? Neyse gençler. Öncelikle burası. Yok burası değil la oğlum burası. Aynen burası. Gel buraya kardeşim. Kaldır. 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 Buraya in. Tamam buna zaten açık değil. Hı. Şimdi bu arabaları nasıl kaldırıyoruz? Ha buradan. Bunu kaldır. Bunu kaldır. Ya. Ya. Kadının sesi gelişi. Bu nedir oğlum? Bu elbise üstten yapışacak zaten. Kanka yanlış anlama. Gel buraya. Geldim buraya. Yok. Önce bunu çıkar. Memo hep karı kıyafeti giydireceğim onu. Hep karı kıyafeti giydireceğim. Nerede? Al abi. Yok oğlum. Bu aslında hiçbir şey giydirmiyor. Tamam. Çıkar bunu. Tamam bunlar zaten yok. Bunlar yok. Bunlar yok. Bunu da çıkar. Memo bak sana ne yapacağım Memo. Sen girdiğinde diyeceksin bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Oğlum sen Kado'yu sinir etmeyecekti. Sen Kado'yu bunalıma sokmayacaktın Memo. Kardeşlerimiz dedi abi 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 abi. Memo abiye kışkırtma. Sen Memo abinin en kral kışkırtmasını onun. Çıkar hepsini. <laughs> Girse deli olacak. Çıldıracak. Çıkar beni. Ne oğlum? Şimdi keskin nişancıya gelelim gencolar. Korkunç iş. O bu Kar 98'i çok seviyor. Geldi buraya.
Ya garibimin hesabına yazık oldu ya. O benim hesabıma geçen ne yapıyor ya oğlum? Çıkar bunları. Abi maksat uğraşsın ha. Uğraştık değil oğlum, uğraş. Ya uğraş kardeşim benim yani, işin ne? Uğraşacaksın kanka yani. Kusura bakma. Sen nasıl uğraştırdın oğlum o gün? Bugün de sen uğraşacaksın. Çıkar bunları da hemen. Çıkar bunları da hemen. Çıkar bunları da hemen. Çıkar bunları da hemen. Pompalı. Bırak. Bunu da çıkar. Bunu da çıkar. Bunu da çıkar. Bunu da çıkar. Tamam. Şimdi bir arena abi gireyim. Rahat ol. Ya da girmeyeyim arena. Çıkar bunu da. Çıkar bunu da. Aha. Bunu da çıkar. Oğlum sen dur. Bunu da çıkar. Bunu da çıkar. Çıkar oğlum bunu. Bunu da çıkar. Diğer arbalet var. Bunlar zaten yok. Dur oğlum, daha yeni başlıyor. Buraya gel. Daha yeni başlıyor. Yeğenim. Bunu da çıkar. <laughs> Aaaa, deli olacak. Abi çıkar. Oğlum bunları çıkaramıyor. Çıkar, çıkmıyor bunlar her neyse. Bunları çıkaramıyor. Sıra geldi en conconlu yere. Ya da bunlara eleşmesen bile. Günahtır çocuklar. O ben o kadar yapmadı ya. O bana vallahi o kadar yapmadı ya. Neyse gençler, daha ne yapabiliriz? Daha ne yapabiliriz? Aaaa. Bunu böyle yap, bunu böyle yap. Tamam mesela. Bunu böyle yap, bunu böyle yap. Bunu böyle yap, bunu böyle yap. Öyle oğlum he. Ha, Memo, Memo. Abi yap, bunu böyle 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 yap. Bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap. Gel bunu da böyle yap. Başka, başka. Toplama. <laughs> Sen dur oğlum, sen dur. Bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap. Oğlum, oğlum bir tek sen akıllıysan he. Abi yap bunları da böyle. Memo Memo olalı bile bir şey görmedi. Al abi, fazladan her şeyi fazla. <laughs> Ya. Gel buraya abi. Al bunu da, bunu da al. <laughs> Tamam, bunu bilmiyorum işte, her neyse. Başka ne yapabiliriz? Bunları hepsini sil. Zaten o deli oluyor mesela arkadaşlar isteklerini sildiğim zaman. Tümünü yok say. Oğlum tümünü yok say. Her neyse tümü yok sayıldı. Ha, tümü yok sayıldı. Aha. Şimdi aha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hele oğlum. Bir dakika. Uca olsaydı hesabında işte.
Uca yok işte. Motoru da gönder. Gönder gelsin. Bir boş koy. Zaten başka yok. Ben kontrol ettim tabii. Neyse gençler. Geldik bu bölümün sonuna. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Selametle.